Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde XML linkinden bahsedeceğim. Yani XML linki ile ürün veren firmalardan bahsedeceğim. Sırasıyla bahsedeceğim demiştim. Hafta içi işlerin yoğunluğundan dolayı bugüne kaldı. Olabildiğince yine hızlı şekilde eğitimleri vermeye devam edeceğim inşallah. Genelde hangi kategoriden seçim gibisinden baktım. Ayakkabı kategorisinden seçtim ben. Normalde giyim, ayakkabı, elektronik, cep telefonu, beyaz eşya, işte mutfak, bunların birçoğundan hepsinden hemen hemen tüm kategorilerden XML linki veren firmalar var. Bunları tek tek sizlere bahsedeceğim. İlk olarak erbilden.com'dan bahsetmek istedim. Burası ayakkabı olarak çalışan bir firma. Ayakkabı üzerine bizlere XML linki veriyor. Daha öncesinde zaten iyi kötü giyim vermiştim ya da mutfak küçük gereçler için vermiştim. Bu nedenle bu eğitimde ilk olarak ayakkabıyı seçeyim dedim. Ayakkabı, çanta, işte ayakkabı aksesuarları gibi ürünleri buradan kendi mağazanıza XML linki ile yükleyebileceksiniz. Fiyatlar şu şekilde, gördüğünüz gibi hani uygun şekilde fiyatları. Şimdi burada XML linki genelde isteyen arkadaşlar ücretli şekilde XML linkinin tanıtımını yapıyorlardı. İlk olarak o yüzden ücretli şekilde tanıtım yapmak istedim. Yani bu erbilden.com XML linkini ücretli şekilde veriyor arkadaşlar. Onu da şu kısımdan sizlere göstereyim. Şöyle ana sayfaya girelim, daha rahat olsun. XML bayilik arkadaşlar, başvuru formunu buradan yapıyoruz. Bayilik hakkında da bilgilerden farklı farklı şartları var çünkü o kısımları göstereyim. Genel şartlar kısmını hemen hızlı şekilde okuyacak olursak web sitenizden XML ile ürün çekimi için yazılım ve entegre süreci tarafınıza aittir. Yani XML linkini aldıktan sonraki işlemler yine bizim tarafımıza ait. Siparişlerinizin gönderim süresi ürünlerin kargo adresine göre 1 ila maksimum 3 iş günü içerisinde teslim alarak değişmektedir. Yani atıyorum Trendyol satışlarında Trendyol genelde termin süresini 2 gün olarak belirtiyor. Bu nedenle buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya da firmayla bu kısmı özellikle ayrı şekilde görüşmek gerekiyor. Erkek ayakkabılar Trendyol ve N11 pazar yerlerine satış onayı olmayabilir. Diğer ürünlerde problem bulunmamaktadır. Bu gibi kısımda da şöyle bir durum yapabilirsiniz arkadaşlar. Atıyorum XML linkiyle ürün yüklerken eğer marka telif hakkı istiyorsa hepsi burada ve Trendyol genelde bunu istiyor. Kendinize ait bir marka oluşturun. Entegrasyon firmasında tanıtımı yani eşleştirme yaparken marka eşleştirmesinde kendi markanızı eşleştirin arkadaşlar.
Kendi markanızı eşleştirdiğiniz zaman sıkıntı çıkmayacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Süreç bizden aldığınız XML entegrasyonu tamamlandıktan sonra ürünler sitenizde satışa hazır hale gelir. Siparişleriniz müşteriniz internet sitesinden sipariş verdikten sonra bayi özel sistemimize giriş yaparak size özel alış fiyatları ile satın alabilirsiniz. Yani kişiye özel haricen bir bayi girişi var bu sitenin. Kar marjı kısmı bir de en çok ilgilendiren kısımlardan birisi. Hizmet bedeli ödemenizden sonra ayrı bir alan adında bulunan bayilik sistemimizden size özel vereceğimiz üyeliğinize istinaden ürün alış fiyatları tanımlanacaktır. XML içinde size özel alış fiyatlarımız gelmektedir diyor. Alış fiyatınızın üzerine fiyat koyarak satış fiyatınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Bu zaten tüm XML linklerinde yaptığımız işlemlerden biri. Erkek ayakkabılarda pazar yerinde listeleme kabul edilmeyebilir. Trendyol, N11 ve hepsi burada erkek ayakkabılarda red verebilir. Diğer platformlar kendi sitenizde satış yapabilirsiniz. Erkek ayakkabı reyonunu da dediğim gibi marka eşleştirme kısmında farklı bir markayla yaparsanız sıkıntı olacağını sanmıyorum. Biz genelde bu gibi işlemlerde öyle yapıp sıkıntı almadığımız dönemler oluyordu arkadaşlar. Burada XML linkinin farklı farklı paketleri var. O paketleri göstereyim ben size. Oradan istediğiniz paketi alacaksınız. O paketle ilgili bilgileri vereyim ve isterseniz başvuru işlemini kendiniz yapın arkadaşlar. Paket kısmında senelik sadece XML bayiliği 1500 TL firmanınki. Süresiz sadece XML bayiliği 2000 lira. Yani senelik 1500 alacağınıza 2000 lira almanız süresiz şekilde daha hesaplı diyebilirim. Tabi bu yine sizin bütçenize size kalmış. Süresiz XML bayiliği artı standart web sitesi 6000 TL. Yani size bayilik yanı sıra bir de site veriyor arkadaşlar. Süresiz XML bayiliği N11 entegrasyonu standart web sitesi 7500 TL. Burada da XML bayiliğini veriyor. N11'e entegre kısmını kendisi ayarlıyor ve standart web sitesi, yani size bir web sitesi tanımlıyor. Süresiz XML bayiliği web sitesi tüm pazar yerleri entegresi 15.000 lira arkadaşlar. Web siteniz oluyor. Artı tüm pazar yerlerine entegre işlemini site kendisi yapmış oluyor. Süresiz XML bayiliği OpenCart 2 vers XML entegrasyonu 2500 TL. Yani OpenCart'la kurmuş olduğunuz bir web siteniz varsa oraya aktarım yapıyor diye tahmin ediyorum. Çünkü OpenCart altyapısında WordPress gibi bir e-ticaret altyapısı. Süresiz XML bayiliği OpenCart 3x versiyonunda XML entegrasyonu 2750 TL'ymiş.
Yani burada işlem yapmak isterseniz, olur da bayilik almak isterseniz zaten hali hazırda bir entegrasyon firmanız varsa ilk olarak size tavsiyem bütçenize göre tabi 2000 TL'li almanızı tavsiye ederim. Süresiz olur en azından. Çünkü web sitesinde dediğim gibi biz kendimiz de web sitesini kurmak için sizlere eğitimler hazırlıyoruz ama kendimizin dahi web sitesi yok. Yani ben özellikle bildiğiniz gibi hemenbitiyor.com vardı. Hemenbitiyor.com'u zarar ettirdiği için kapattım arkadaşlar. Alanı da hala bende ama ilerleyen zamanda tekrar açar mıyım bilmiyorum. Yani çünkü yüklü şekilde reklam kısımlarına girmeniz gerekiyor. Reklam yapmadığınız sürece müşteri çekemiyorsunuz. Yani sattığınız diğer firmalardan sattığınız ürünleri yanına kendi sitenizin reklamını koyuyorsunuz ama o kişi atıyorum Trendyol'dan bir kampanyadan almış oluyor ya da işte farklı siteden farklı kampanyadan almış oluyor. Siz ürünleri kendi sitenizde fiyatları komisyon oranını düşürüp de yüklediğiniz halde yine de müşteri çekme kısmı bayağı sıkıntı oluyor. Yani aylık ortalama yani 2000-3000 diyelim, yani en az bu tabi. Bu şekilde bir reklam ücreti vermeniz gerekiyor müşteri çekebilmek için. Tabi bunu uzun süre yapmanız gerekiyor. Yani bu parayı çıkarabilmek için ortalama bir yıl boyunca sürekli böyle reklam yapacaksınız ki ondan sonra bir kar marjı elde etmeye başlarsınız. Tabi o bir yılda da ödediğiniz ücreti kaç yılda telafi edersiniz, o da tabi düşündürücü. Çünkü diğer sitelere göre fiyatlarınızı biraz daha düşük koyuyorsunuz, müşteri sizin sitenize odaklansın diye. Aynı zamanda iade gelmelerinde ya da diğer sıkıntılardan müşteriye sert çıkamıyorsunuz. Kendi siteniz tekrar dönüş yapsın diye yeri geliyor zararına satıyorsunuz ama Trendyol hepsi burada N11 gitti gidiyor gibi yerlerde yeri geliyor müşteriye iade edersen iade et deme hakkınız oluyor. Yani biz yeri geliyor diyoruz. Yani niye diyorsunuz derseniz, atıyorum bir mobilya malzemesi göndermişiz. Bunu streçle sarmışız. Bu tabi siz arkadaşlardan da gelen bir şikayet. Streçle sarmayın gibisinden. Şu an bizim sadece paketlemeye verdiğimiz ücret aylık 3-4 bini buluyor arkadaşlar. Yani bu da ister istemez bizi zorluyor. Yani ben paketlemeyi en güzel şekilde yapmak isterim. Özel kutular yapmak isterim ama bunun için farklı bütçe gerekiyor. Bunu yaparsam eğer fiyatları şişirmem gerekiyor. Yani sizin atıyorum 50 TL'ye aldığınız bir ürünü benim size 70 TL'ye, 65 TL'ye vermem gerekir ki onu çok güzel bir şekilde ambalaj yapayım. Tabi bu ambalaj kısmına da girdiğimiz zaman sitelere girince rekabet oranına giremiyorsunuz. Bu gibi kısımda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim Trendyol'un bulunduğumuz bölgedeki dağıtım kargosunu işletmesini biz yapıyoruz.
Orada gördüğüm kadarıyla baktığımda gelen ürünler aynı bizim gönderdiğimiz şekilde geliyor. Yani bakıyorum bir ayakkabılık geliyor, bir işte farklı saksılık geliyor ahşaptan. Onlar da streçe sarmış ama geliyor. Hani bu müşteriler için ya da satıcılar için bir bahane değil paketleme. Sadece kırık çıktıysa kargodan bir tutanak alması gerekiyor. Müşteriler bununla uğraşmamak için geri gönderiyorlar. İşte paket hasarlı, kalitesini beğenmedim. Yani bir ahşabın kalitesi ne olabilir? Bunu ben hala çözmüş değilim. Yani adı üstünde ahşap. Çelikten mi istiyor? İçine gizli çelik mi koyalım, demir mi koyalım? Bunu anlamış değiliz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Dediğim gibi ücretli XML linki ayakkabı bayiliği veren bir site burası. Faydalanacağınızı tahmin ediyorum. Sonraki isterseniz ayakkabı kategorisinde de yine farklı farklı siteler de var. İlk etapta siz hangi şekilde isterseniz yorumlara yazın, ben ona göre tanıtım yapayım. Yani ilk olarak ayakkabıdan mı devam edeyim yoksa giyim, elektronik onlardan mı devam edeyim? Onlarla ilgili bilgi verirseniz en azından ondan devam edelim. Yoksa ayakkabıya girmişken benim niyetim ayakkabı kısmından devam etmek. Çünkü XML linkini ücretli alacağınız için almadan diğer sistemleri de görmenizi istiyorum. Atıyorum 10 tane 15 taneye yakın ayakkabı firması var. Her birininkini görün ki en ucuz, en uygun hangisi size uyarsa, en fazla kar marjı hangisindeyse onun satışını yaparsınız. Ondan XML linki alırsınız. Bu nedenle benim niyetim normalde bu şartlar, bu şekilde. Bir sonraki eğitimde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.